Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar. Town of Salem 2'de yeni bir videoda beraberiz ve bugün Soul Collector oynuyoruz. Hadi bakalım. Plaguebearer ve Berserker var. Mükemmel. Ne yapsak arkadaşlar? 7'ye gideceğim ya. Amacımız ölen kişiyi bulabilmek ve ondan soul toplamak. Yarın Berserker'ın öldüreceği kişiye gideceğim zaten. Hayatta kalabilirsek. Abi yapma şunu ya. Yapma şunu oyun ya. Of, gerçekten çok sıktı artık bu Town of Salem 2. Yani oyundan inanılmaz soğudum ben ya. Oynayasım gelmiyor arkadaşlar. Yani dünyanın en basit oyunusun ya. Hiçbir grafik şeyin yok. Nasıl sürekli connecting hatası verebilirsin ya? İnanılmaz. Şöyle yapayım. 4, 8, 14. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi 10 tracker'mış arkadaşlar. 13 Psychic arkadaşlar. Hem beni hem Plaguebearer'ı koydu. O yüzden 4'ü asmamız ve 4'ün evil çıkması lazım. 4 Trickster olduğunu iddia ediyor.
8 keşke bir şey claimlesen mesela ya. 8 keşke bir şey claimlesen ya. Mesela Psychic Will'indeysen, Vision'ındaysan bir şey claimle hemen ya. Ya abi Psychic Vision'ındasın ya. Ya niye claim hazırlamıyorsun ya? Öyle mal gibi bekle. Aynen hiçbir şey yazma. Bu oyunu böyle oynayın arkadaşlar. Kazanırsınız. Takım arkadaşlarını da şey yapıyorsun ya. Al işte. Abstain kaldım ya. Ya asılacağını anladım çünkü Ino'dan son anda vazgeçtim. İnanılmaz ya. Berserker'ımız 5'e gidiyor. Biz de 5'e gideceğiz tabii ki. Sen ilk gece saldıramazsın ki. Evet, Berserker öldürdüğü için soul'umuzu topladık tabii. Şimdi kime gitmiş olalım peki? 3'e gitmiş olacağız tabii. 3 ölmedi değil mi? Oh, hem Ritualist var hem Werewolf var. Ritualist öldü mü? Yok, Astral yapıyor değil mi? 3 oyundan düştü sadece. Güzel. Cleric'i öldürmemiz çok çok iyi.
<clears throat> Dead olup kendimizi astırmazsak kazanacağız oyunu. Bekliyoruz. Şu an az kişinin ölmesi daha iyi bizim için. Ama çok ölen var. Benim şansım tabi. 3 gelmezse direkt 3'ün ruhunu toplayabilirim gece. Çok ölen var ya. Bu çok kötü oldu. Ha bir dakika, Psychic 13'tü. Ben niye 3 diye şey yapıyorum? Okey. 1 Coroner. Okey. Oy vermiyoruz. Sakin kalıyoruz. Gerçi 9'a oy vermek okey olabilir ya. 9 coven gibi duruyor çünkü. Silence'landığını iddia ediyor. İnanacak mıyız bilemedim. Bizim bugün coven öldürmemiz lazım bu arada. 7'ye oy vermemiz lazım. 12 claim'le lütfen ya.
Bu riski alacağım ya. 15 öldürsün. Tamam, bir tane daha sol aldık arkadaşlar. Ben Coroner'da olduğumu söyleyeceğim. Dur bakayım, söyleyemeyebilirim. Tamam. Tamam. 13'te olduğumu söylemeyeceğim. Ben paylaştım mı bu arada will'imi? Güzel, paylaşmadım. Şöyle yapacağım. Hope you find killer. Evet, Berserker'ımız gitti arkadaşlar. Çok kötü oldu bu. Yarın Death'e dönüşeceğiz. Oy vermemek daha iyi benim için ya.
Oy vermeyeceğim, oy vermeyeceğim, oy vermeyeceğim. Tamam. Oy vermeyeceğim. Birini öldürecekler. Hayırlısı olsun. <laughs> Hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar. 15 kötü bu arada. Eğer bana şey yaparlarsa selfing diyeceğim. Self bariyer yaptığımı söyleyeceğim. Bugün bana sıkmamaları lazım ya. Hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Berserker'ımız da bir şey claimlemedi. Plague Bearer'ımız da bir şey claimlemedi. Claimsiz takım arkadaşları. Evet, dede dönüştük bu arada. Hadi bakalım. 12 immün demişsin. Evet, 12 Berserker'dı. Gerçekten immündü. Umarım tek ölen sensindir. Okey, güzel. Sen mi sıktın bunu? <clears throat> Hemen ben son coven'ım bir immün kozum oynayacağım. If not get one GG. Abi beni mi kaldırıyorsunuz ya? If you guilty me, game over right now. I'm coven one is dead.
Ino, get one. Umarım yersiniz ya. Abi bir de in oluyor ya. You see? Bak şimdi salağa oynayacağım. Sanırım kazanıyoruz arkadaşlar. Sanırım kazandık arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir dead galibiyeti oldu. Beni asmadılar burada ve kaybettiler tabii. Yani claim atmayan Berserker ve Plaguebearer'ı da taşımış olduk bir şekilde. Ben son coven'ım diye açık açık yalan söyleyince dead olduğu zaman coven'ı asmazlar. Ve kazandık arkadaşlar. Poison Master zaten ben ve Plaguebearer'ı aynı anda yazmasından belliydi Will'ine. İkimizden birini reveal'lamış. Büyük ihtimalle 8'i reveal'lamıştı. Güzel oldu arkadaşlar. Güzel oynadık. Özellikle son dakika çok tatlı oynadık. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aynen öyle. Coven'ın kendini açığa çıkarması lazımdı ama ben çıkardım. Ben yalan söyledim onun gibi. O sessiz kalınca benim işime yaradı. Güzel bir galibiyet aldık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.